Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere, yenilenen İSG katip sisteminde onay aşamasının nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağız. Sistem eskisine göre biraz karmaşık hale geldiği için Irmak İş Sağlığı ve Güvenliği olarak bu videoyu hazırlama gereği duyduk. Umarız siz işverenlerimiz için faydalı olur. Öncelikle adres çubuğuna sitemizin adını yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sistemin yoğunluğuna göre açılması zaman alabiliyor. Site açıldıktan sonra sağ üst köşede bulunan E-Devlet ile giriş seçeneğine basarak ilerliyoruz. Burada benim bilgilerim olduğu için açılış ekranındaki genel bilgiler farklı gelecektir. Daha sonra siz işverenlerimiz sayfanın üst kısmındaki kurumsal seçeneğine tıklayınca küçük bir pencerenin açılışını görecek. Açılan küçük pencerede sağ üst kısımdaki alandan e-bildirge kullanıcısı olduğum işyerlerini getir tuşuna tıklayıp işyerinin adının çıkması sağlanacak ve firma seçimi yapılacak. Ardından, sol taraftaki menüde süreç yönetimi seçeneğine gelip oradan İSG Hizmet Sözleşmesi'ne basılacak ve açılan alanda OSGB ile işyeri arasındaki iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi atamaları tek tek işaretlenmek suretiyle yukarıdaki aktif hale gelen sürece git butonu ile onaylanması gerekecektir. Açılan sayfada, okudum anladım seçeneğine tıklayıp sayfanın en altında çıkacak tamamla butonu ile işlem tamamlanacaktır.